Rüyada su baskını görmek nasıl yorumlanır? Rüyada su baskını görmek, kişinin kendisini ve hanesini de etkisi altına alacak büyük bir sıkıntının işaretçisidir. Bu rüya, maddi ve manevi kayıplar yaşanacağına, hastalıklar ve kazalarla dolu sıkıntılı günlerin geldiğini işaret eder. Çok güçlü ve azılı bir düşmana da delalet eden rüya, büyük bir tehlikeye haber verdiğinden dolayı uyarıcı rüyalar arasındadır. Tüm yaşamın bir anda değişeceği ve çok uzun zamanlar yaşanacak derin acıların ortaya çıkacağını bildiren rüya, hayırlara yorulmaz. Bir kişinin rüyasında evini su bastığını görmesi, o evde iyi olan her şeyin artacağına rivayet edilir. Rüya sahibi nimetten, dünya mallarından, kazançtan, sağlıktan, huzurdan ve neşeden yana zenginlik yaşayacak ve çok mutlu olacak demektir. Rüyada iş yerini su basması, rüyayı gören kişinin işlerindeki verimin artacağına işaret eder. Bu sayede rüya sahibinin gelirinin artacağına, hayatının kolaylaşacağına, hiçbir alacaklının artık kapısını çalmayacağına, bilakis iş dünyasındaki başarısının artması sayesinde kendisine iyilik ederek ahbabı olmaya çalışanların sayısının bir anda çoğalacağına yorulur. Rüyada su baskınından kurtulmak, kişinin çok sayıda düşmanı olduğuna ancak akıllıca ve zekice adımlar sayesinde onları ekarte edeceğini, kendisini ve ailesini koruyacağına işaret eder. Su baskınından kurtulan kişiler kendileri için hazırlanan bir tuzaktan veya kötülükten son anda kurtulurlar. Yaşanacak ciddi bir tehlikeye ve alınacak çok büyük bir derse de işaret eder. Rüyada su baskınından kurtulan ancak sevdiklerini kaybeden kişi ise uğrayacağı zararı en az şekilde atlatır. İş ve aile hayatında bazı çatlaklar olacağına ancak bir süre sonra hepsinin düzeleceğine de tabir etmek mümkündür. Rüyada sel görmek, rüya sahibinin düşmanlarının galip geleceğine, hayatındaki her şeyi kaybedeceğine ve sevdiklerinden uzak kalacağına yorumlanır. Sel baskını kişinin işini kaybetmesine de işaret ettiği gibi evli kişiler için eşinden ve çocuklarından ayrı kalmaya, boşanmaya veya vefata da haber verir. Sel baskını sahip olunan her şeyin kaybedileceğine, kötülüklere maruz kalınacağına ve binbir türlü dert sahibi olunacağına da tabir eder.
Daha fazla video için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Siz de rüyanızın detaylı tabirini öğrenmek istiyorsanız videonun yorum bölümüne yazabilirsiniz.